Merhaba arkadaşlar, Şimşek McQueen ve arkadaşları kanalıma hoş geldiniz. Sizlere daha önce de bahsetmiştim. Örümcek için harika bir araç tasarlıyorum demiştim. Evet çocuklar, bugün o araçtayız. Örümcekle birlikte bir önceki yarışımızın drift birincisiyle kapışmaya gidiyoruz. Evet, daha önceki yarışımızın birincisi hatırlarsanız e, Jackson Storm, Fırtına Jackson ve Kaptan Amerika'ydı. Evet, şu anda onlarla kapışmaya gidiyoruz. Örümceğin yeni tasarımlı aracıyla bugün harika bir drift yarışı yapacağız. Önceki drift kapışmamızda hatırlarsanız efsane bir videoydu. Efsane bir kapışmaydı. Bugün dehşet bir kapışma daha yapacağız. Evet, örümceğin yeni aracıyla, evet, örümcek şu anda kankalarımızın yanına geldi ve şov yapıyor çocuklar. Evet, müthiş aracıyla şu anda örümcek harika lastik yakıyor. Bakar mısınız? Efsane bir araç, müthiş bir tasarım. Haydi bakalım şöyle bir dolaşalım aracımızın etrafında, bir gösterelim arkadaşlarımıza. Evet çocuklar, müthiş bir araç. Gerçekten B M W M iki aracımızın e, markası. Şöyle bir üstten bakalım. Kaputta kocaman Ultimate Spider-Man yazıyor. Harika. Şöyle yandan bir bakalım. Evet, yine örümceğin ağ atar bir şekilde havaya zıplayışı var. Arkada aracımızın hemen yanında arkada sponsorları var örümceğin çocuklar. Yine alt, e, Ultimate Spider-Man yazıyor. Yine arkada Disney'in ve Marvel'ın logosu var. Arka bagaj kapağında yine örümcek ağ atmış ve logomuz var. Aracımızın tavanında yine örümcek acayip bir ağ atmış şekilde havada çekili fotoğrafı var. Yine Spider-Man örümcek adam yazıyor. Tasarım müthiş çocuklar. Acayip beğendim. Sizler de beğendiyseniz videoya lütfen like atmayı unutmayın. Sizler için özel olarak tasarladım aracımızı. Yaz sürprizleri Şimşek McQueen ve arkadaşları kanalıyla gelmeye devam ediyor. Bomba gibiyiz. Evet, bakalım bugün kimler bizlerle birlikte. Francesco burada, Cruz burada. Yeni arabalar üç tasarımlı Şimşek McQueen burada. Arabalar üç filminden Fabulous Şimşek McQueen burada. Dinoco McQueen, Şimşek kardeşler, Şerif ve Canavar Offroad Şimşek McQueen ve Snowtrot burada. Şöyle bir bakıyoruz. Kankalarımız burada. Batman var, Demir Adam var.
Superman var, Hulk var çocuklar, alkışlıyorlar. Tezahürat yapıyorlar. Evet, Mater burada, Chikix burada. Kral burada, Kral Dinoco ve Rocket, Şimşek McQueen burada. Ve Luigi burada çocuklar, evet. Evet, ilk olarak drift yarışmamıza ilk olarak Kaptan Amerika başlayacak. Kaptan Amerika ile drift yarışmamıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet çocuklar, ilk olarak Kaptan Amerika ile başlıyoruz. Müthiş bir drift kapışması olacak. Hatırlarsanız daha önceki drift yarışmamızın, şöyle bir lastik yakalım Kaptan Amerika ile. Hatırlarsanız daha önceki drift yarışmasının birincisi Jackson Storm ve Kaptan Amerika olmuştu. Evet ve drift kapışmamız başlıyor. Kaptan Amerika ve Jackson Storm'la, evet müthiş başladık. Evet, yirmi sekiz bin, otuz beş bin, otuz sekiz bin, kırk iki bin, kırk altı bin sekiz yüz. Evet, drift sayacımız kırk altı bin sekiz yüz saydı. Jackson Storm ve Kaptan Amerika'nın kaydırışlarını. Hadi bakalım bu yarışmamızın birincisi kim olacak? Efsane bir kapışma. otuz sekiz bin, kırk iki bin, kırk yedi bin sekiz yüz, elli iki bin, elli beş bin altı yüz çocuklar. Evet, müthiş. elli beş bin altı yüz. Kaptan Amerika müthiş gidiyor. Müthiş hırslı. Bakalım örümceğin yeni aracı Kaptan Amerika ile başa çıkabilecek mi? Örümcek ve yeni tasarımlı aracı Jackson Storm ve Kaptan Amerika acayip hırslı çocuklar. Çok iddialılar drift konusunda. Hadi bakalım. Kaptanla delirmeceler. Efsane hareketlerle kopuyoruz. Haydi bakalım. Harika gidiyoruz. Efsane kaydırıyoruz kaptanla. Evet. otuz, otuz iki bin, otuz beş bin, otuz dokuz bin, kırk iki bin, kırk dört bin altı yüz. Evet çocuklar, bu arada, e, böyle tehlikeli bir harita seçtim. Çünkü efsane bir kapışma örümceğin yeni tasarımlı aracıyla. Acayip iddialılar Örümcek ve Kaptan Amerika. O yüzden tehlikeli bir harita seçtim. Eğer suya düşen olursa kaybediyor. Evet, bakalım suya düşen olacak mı? Evet, harika gidiyoruz. Bu arada siz kimi tutuyorsunuz? Örümceğin yeni tasarımlı aracını beğendiniz mi çocuklar? Lütfen beğendiyseniz like atmayı unutmayın videoya. Daha efsane yarışlar yapacağız. Kanalı takip etmeyi unutmayın.
Haydi bakalım. Jackson Storm ve Kaptan Amerika ile drift kapışmamız devam ediyor. Efsane gidiyoruz. Şu anda yirmi sekiz bin, otuz bir bin, otuz sekiz bin, kırk bir bin beş yüz. Evet. Henüz daha rekorumuzu kıramadık. elli beş bin altı yüzdü. Evet, şu anda otuz sekiz bin, kırk iki bin, kırk beş bin, kırk dokuz bin. Evet. Çok yaklaşmıştık. Vurmasaydık eğer kenara rekorumuzu belki kırabilirdik. Hadi bakalım. Evet. Şu şekilde şuradan kaydırıyoruz. Devam. yirmi sekiz bin, otuz dört bin, otuz beş bin, otuz, kırk üç bin iki yüz. Evet çocuklar. Hop. Şuradan şöyle topun etrafından kaydırarak dönüyoruz ve yolumuza şuradan devam edeceğiz. Haydi bakalım, Kaptan Amerika ile drift yarışması devam ediyor. Evet, müthiş müthiş gidiyoruz. Bakar mısınız? Efsane efsane gidiyoruz. otuz altı, kırk üç, kırk beş, kırk sekiz, elli dört, elli yedi, altmış dört bin altı yüz, yetmiş yedi, yetmiş dokuz, seksen iki, seksen beş bin. <laughs> seksen beş bin yaptı. Kaptan Amerika efsane bir puan. Gerçekten müthiş. Böyle bir haritada müthiş bir puan çocuklar. Evet. Hop. Çok dikkat edelim. seksen beş bin puan yaptıktan sonra suya düşersek efsane üzülürüz. Evet, müthiş gidiyoruz. Oba! <laughs> Bakar mısınız çocuklar? Gerçekten harika gidiyorlar. Jackson Storm ve Kaptan Amerika. Bakalım örümcek seksen beş bini geçebilecek mi çocuklar? Gerçekten müthiş bir puan. Kaptan Amerika acayip iddialı gerçekten. Drift kralı kendini drift kralı ilan etti az önce. Bakalım örümcek başa çıkabilecek mi seksen beş bin puanla? Vallahi gerçekten çok zorlanacak bence yeni aracıyla. Hadi bakalım, yarış bitmesine çok az kaldı. Bakalım örümcek başa çıkabilecek mi Kaptan Amerika ve Jackson Storm'la yeni aracıyla? Gerçekten Kaptan Amerika seksen beş bin puan yaptı çocuklar. Müthiş bir puan. Gerçekten böyle zorlu bir haritada müthiş bir puan. Şu anda Kaptan Amerika şov yapıyor. seksen beş bin puanla gerçekten müthiş bir puan böyle bir harita için. Evet, şöyle bir aracımızdan inelim Kaptan Amerika'yla. Evet çocuklar, şimdi sıra örümcekte. Bakalım örümcek ne yapacak? Kaç puan alacak? Merak ediyoruz. Hadi bakalım atlayalım dostum. Evet, müthiş aracımızla. Evet arkadaşlar, örümcek adamla efsane drift yarışmamız tüm heyecanıyla devam ediyor. Bakalım kankamız örümcek Kaptan Amerika'yı geçebilecek mi? Kaptan Amerika seksen beş bin puan yaptı arkadaşlar. Hadi bakalım. Örümcek de müthiş gidiyor şu anda. elli dört bin, elli yedi bin, elli dokuz bin, altmış bir bin, altmış bir bin yedi yüzde kaldı. Ah be, müthiş gidiyordu. Haydi bakalım devam edelim. Hala şansımız var. Yarışmamız devam ediyor. Bakalım Kaptan Amerika'yı geçebilecek miyiz? Jackson Storm ve Kaptan Amerika efsane bir puan yaptılar. Drift parkurumuzda. Hadi bakalım. Evet, şu anda çarptık ve tekrar bölündü. Bu arada Örümceğin yeni aracını beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara mutlaka yazın. Diğer süper kahramanlarımız için de aynı araçtan birer tane tasarlayacağım. Şimşek McQueen ve arkadaşları kanalıyla yaz sürprizlerimiz bomba gibi gelmeye devam ediyor. Haydi bakalım. Örümcek. Bakalım kazanabilecek mi drift yarışmasını yeni aracıyla? Ova, az daha düşüyorduk aşağıya. Çok tehlikeli bir parkur. Düşen kaybediyor arkadaşlar. Örümcek altmış yedi bin puanda kaldı. Çok az kalmıştı. Az daha kaydırsaydı belki seksen beş bin puanı geçebilirdik ama yarıda bölündük. altmış yedi binde kaldık. Hadi bakalım. Hala şansımız var.
Evet. Buradan şöyle devam ediyoruz. Evet, on iki bin, on dört bin, on yedi binde kaldı. Hadi bakalım dostum. Kaptan Amerika'yı geçebilecek misin? Şuradan şöyle devam ediyoruz. Efsane kaydırışlarla, efsane hareketlerle müthiş gidiyor örümcek. Hadi bakalım otuz dört bin, otuz yedi bin, otuz dokuz bin sekiz yüz. Yine bölündük ya. Hadi bakalım dostum. Evet, müthiş gidiyorduk ama tekrar bölünüyoruz. Hadi bakalım dostum. Çok az kaldı haritamızın, parkurumuzun bitmesine. altmış yedi binde takıldı kaldı örümcek çocuklar. Geçemedi halen e, Kaptan Amerika'yı ve Jackson Storm'u. Fırtına, Jackson ve Kaptan Amerika gerçekten fırtına gibi estiler bu parkurumuzda da. Önceki parkurumuzda da birinci olmuşlardı. Cruz ve e, yeni Şimşek McQueen yarıştılar hatırlarsanız. Gerçekten örümcek de müthiş yarışıyor çocuklar ama bölünüyor puan, e, puanlama sistemimizi. E, drift sayacımızla bölünüyor gerçekten. Harika puanlar alıyor ama çok bölünüyor. O yüzden e, bölünmemesi önemli drift sayacının. Zaten onun verdiği en yüksek puana göre belirliyoruz birincimizi. Hadi bakalım. Hadi seksen üç, seksen dört, seksen yedi, seksen dokuz, doksan iki bin, doksan altı bin dört yüz. doksan altı bin dört yüz yapıyor örümcek. Efsane bir puan gerçekten. Tam yarışın bitmesine yakın doksan altı bin dört yüz yaptı çocuklar. <laughs> Gerçekten müthiş ya. Vallahi billahi. <laughs> Oba, düşme düşme düşme. <laughs> doksan altı bin dört yüz.
Şöyle bir kaydıracak Kaptan Amerika'nın etrafında. Evet, örümcek şu anda yeni aracıyla şov yapıyor çocuklar. Kaptan Amerika'yı geçerek parkurumuzda geçerek doksan altı bin dört yüze, hatırlarsanız Kaptan Amerika seksen beş bin yaptı ve Örümcek Adam doksan altı bin dört yüze drift kralımız oluyor çocuklar. Yeni aracıyla şu anda görüyorsunuz. Şu anda drift sayacı bile drift kralı diyor örümceğe yeni aracıyla. Şu anda etrafında kaydırarak yüz on bin puan yaptı çocuklar. <laughs> yüz otuz bin, yüz otuz yedi bin. Evet, hala gidiyor, akıyor örümcek. <laughs> Evet çocuklar, yüz altmış yedi bin yaptı etrafında kaydırarak. Gerçekten efsane bir puan. yüz seksen sekiz bin iki yüz. <laughs> Evet, Kaptan Amerika ve Jackson Storm'un etrafında kaydırarak yüz seksen sekiz bin iki yüz yaptı ve drift kralımız olduğunu kanıtladığı yeni tasarım aracı örümceğe yaradı çocuklar. Gerçekten efsane tasarımlı aracıyla drift kralımız örümcek oldu. Kankamız örümcek artık drift kralımız. Efsane araçlarla, yeni gelen araçlarla artık örümceği de kapıştıracağız drift kralımız olarak. Videomuz burada bitti. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Efsane yorumlarınızı bekliyorum. Drift yarışmalarımızı beğeniyor musunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Mutlu kalın.